Merhabalar. Bugün sizlere kısa bir video yapmak istedim. Çünkü çok yeni bir haber var ve sizlerden birçok soru geliyor bu konuda. Önemli olduğunu düşünüyorum. Birçoğunuz biliyorsunuz. Alzheimer hastalığının erken tanısındaki ilk kan testi Amerika'da onaylandı. Kim tarafından onaylandı? F D A tarafından onaylandı. Ama bizim görebildiğimiz şey bu. Ne görüyoruz? Beta amiloid proteinlerini görüyoruz, tau yumaklarını görüyoruz. Başka normal proteinler de var ama en çok bunları görüyoruz. Bunların birikmesiyle birlikte beyin hücre ölümü yavaş yavaş belli alanlardan başlayarak Alzheimer'de bellek alanlarından, diğer demanslarda farklı alanlardan başlayarak ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Bence çok önemli. Çünkü sadece bir kan testi. Size hiçbir zorluğu yok. Fizyoloji mekanizması var, otoimmünite gibi, aynı zamanda o taraftan aldıklarım bu tarafı da besliyor ama daha yoğunlukta şu anda görev aldığım birçok komite var. İşte yazılarım var. Şimdi yeni bir e, anlaşma imzaladım. Köşe yazılarım başlıyor burada vesaire. Yani çok yoğun bir tempom var. Ne kadar sürdürebilirim Türkiye ile ilgili e, projelerimi çok istiyorum. Gönlüm ondan yana, yapabilmeyi çok istiyorum ama okulu bile bazen zor e, yürütüyorum. Belki bu protokolün bir benzerini e, yaratabiliriz. Ee, ama eğer e, gelirse de erken evre tanısında, çünkü birçok hasta erken evre tanıda e, sıkıntı yaşıyor ve erken evre tanı konmuyor. Türkiye'de en sık rastladığım sorun buydu.